Minişler, internetin zararları. İnanmıyorum. Oyuna yeni bir yenilik gelmiş. Bu videoyu izleyenler para mı kazanıyor? Yok artık, hemen izlemem gerek. E kazandım hala. E ben bu videoyu izledim ve oyunda da kazandım. Neden hala para gelmedi ki? Aa, bildirim geldi. Banka hesabınızı yazın. Babamın banka hesabı şuralarda bir yerlerde olacaktı. İşte. Hesap kodunuz tamamlanmıştır. Bir saat içinde çekip alınız. Oley! Bir saat sonra ben bankaya gidiyorum. <laughs> Kaç para kazanmışım ona da bir bakayım. Bir milyar, yani bir milyar. Babamın bankasında babamın dediğine göre en son üç milyar varmış. Şimdi de dört milyar olacak ve ben bu dört milyarın hepsini istersem çekebilirim. Bir saat sonra. Bir saat doldu, bankaya gideceğim. İşte babamın para çektiği banka burası. Neydi şifre? Evet, hadi gelsin paralar. Para neden gelmedi? Para neden hala gelmedi ki? Korkmaya başlıyorum ama ben şu an. <clears throat> Bir daha deneyeyim. Evet, kredi kartımızı sokalım şuraya. Evet. Beş dakika sonra. üç milyar yok. Bütün banka hesabınızdan paralarınız çekilmiştir. Yaklaşık yarım saat önce. Olamaz. Dolandırıldım.